Merhabalar, bu bölümde İldikó Enyedi'nin yönettiği Body and Soul filmini Ece Dizdar'la birlikte izledik. Ece Dizdar'la çekim günü tanıştık ancak kendisi uzun süredir oyuncu olarak severek takip ettiğim biri. Özellikle son dönemde hayranı olduğum Ümit Ünal'ın yönettiği Aşk, Büyü vesaire filminde bence Selen Uçer'le birlikte muhteşem bir performans sergilemiş. Body and Soul, Türkiye'deki adıyla Ruh ve Beden, insan ruhunun inceliklerini bedenin sınırları üzerinden anlatan ve sıra dışı karakterlere sahip bir hikaye. Mezbahada çalışan ve fiziksel ve psikolojik bazı engellere sahip Maria ve Endre karakterlerinin aşkını anlatırken insan türünün ve insan ilişkilerinin tuhaflığına dokunan bir film. Bu yalnızlık ve insan içine karışmak arasında gidip gelen bir aşk hikayesi. Ruh ve beden, insan ve hayvan bedenlerini bir harita gibi kullanan ve hatta bazen bu görselleri bir silaha dönüştüren çok eleştirel bir film. Modern dünyada hayvanların insanların elinde nasıl acımasızca köleleştirildiğini görünce insanın bayağı sinirleri bozuluyor. Ruh ve beden özellikle tüm çıplaklığıyla ve acımasızlığıyla gösterilen mezbaha sahneleriyle biz insanların gezegendeki yerini sorgulayan mükemmel bir film. Böylesine grafik ve çirkin bir mekanı sinematografik bir estetiğe dönüştüren Enyedi bence bir dahi. Şiddeti ve estetiği şaşırtıcı bir uyumla yan yana getiren şahane bir yönetmen.
Létezik olyan, hogy két ember ugyanazt álmodja? Szóval, hogy álmukban találkoznak?
Ececiğim, hello!
Hello. <laughs>
<laughs> Bu filmi neden seçtin?
Bu film zaten benim ilk beşimde yaklaşık iki yıldır.
Hı hı.
Ve bir fırsat bulsam da bu filmi konuşsam diye bekliyorum.
Peki ne etkiledi yani? Senin için anlamlı olan şey ne bu filmin?
Yani bir kere yani total duygusu yani o kadar yani böyle puslu, aynı zamanda çok berrak. Yani bir film aynı zamanda bu kadar puslu ve bu kadar berrak nasıl olabiliyor diye düşündüm yani. Bana o bütün o geyik sahneleri, kızın yani bütün sinematografisi bir kere bence muhteşem bir sinematografisi var.
Hı hı. Muhteşem. Muhteşem.
Yani görüntü yönetmenini gerçekten yani alnından öperim yani.
Aynen.
Hayatın içinde yani bu kadar kusurlu bulunabilecek iki ruhun yani birbirine bu kadar böyle pürüzsüzce böyle merge etmesi beni aşırı etkiliyor yani. Çünkü ben aslında iki insanın bir araya gelişinin birbirini tamamlamak için olduğunu düşünen biri değilim. Yani iki ayrı bütünün bir araya gelmesi benim için anlamlı olan ve ve sürdürülebilir olan.
Mümkün mü o zaman?
Evet, iki ayrı bütünün, yani kişi kendi bütünlüğünü bulduysa, kendi bütünlüğünü bulmuş biriyle birleşiyorsa odur benim için sürdürülebilir olan. Dolayısıyla bu film beni şaşırttı yani iki ayrı bütünlüğünü bulmamış bedenin, yani et içinde ve ruhun yani ve o hani et içinde sıkışmış bu iki kusurlu kişinin birbiriyle bir bütün olmayı başarabilmesi.
Hı hı. Ve ruhun. Yani.
Ama bence belki de olmadılar.
Belki de olmadı.
Sadece rüyada oldular yani. Çünkü en son bittiği zaman dedi ya rüya gördün mü diye e, beraber oldukları gecenin sonrası, yani son final sahnesinde hatırlamıyorum dedi.
Rüya bitti kavuştukları anda. Rüya bitti. İşte aradıkları şeyi buldular. O yüzden mi rüya bitti? Yoksa kavuştular aşk mı bitti?
Ta tan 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 ta tam.
Tadam tam! <laughs>
<laughs> Büyük soru.
Kimleri sevdik de <laughs> şu an alakamız yok.
İlk ne zaman izledin bunu ve nasıl bir hayatın, nasıl psikolojik dönemiydi yani?
Hmm, güzel soru.
Yani büyük ihtimal o, o kadar dokunduysa sana vardır bir şey o döneme dair.
Hiç... Hmm, evet. Şimdi nerede izledim ilk diye düşündüm de. Ben bir... E, evet, aslında çok mutlu mutluydum ama bir iki ay içerisinde e, o, o mutluluk büyük bir şekilde, bayağı ciddi şekilde parçalarına ayrılacak. E, bir Macar...
İ- iki ay dedin.
İki aylık bir e, bir aşk hikayesinin, çok yüksek bir aşk hikayesinin içindeydim.
Yüksek bir şey yani. Geyikler buluştu. Filmdeki gibi.
Aynı, aa evet bak hiç böyle düşünmemiştim. Ve biz bir Macar filmleri üçlemesi yaptık ama kendiliğinden gelişti. İşte White Dog bilmem ne, böyle bir, bir tane daha vardı. White God, pardon. White God.
What? Aha, İzlemedim.
O da mükemmel bir film.
İzleyeceğim hemen.
Ee, bir tane ve bir film daha var ve orada ben bir şey oldum. Ya bu Macar sineması, yani ben böyle bir Macar sineması seven bir insan mı oldum yani? <laughs> Hani bu ne saçma bir şey bu hayatta <laughs> gibi.
Aşka gel, entelektüel aşka gel ya.
Evet yani orada aslında ilk defa izledim ve gerçekten e, yani mahvetti film beni yani. Sonra bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha.
O sonra o rüya bitti iki ay sonra. Tam onun resmen ön izleme olmuş film.
Bitti evet, hemen bitti. Gerçekten benim kafamı açıyorsun. <laughs> Hiç böyle düşünmemiştim.
<laughs> Çok özür dilerim, ağlatacağım galiba seni.
<laughs> Yok yok, geçti gitti. Her şey gibi.
Aman rüyaydı bitti falan.
<laughs>
Mondja el, hogy mit álmodott ma.
Azt álmodtam, hogy szarvas vagyok.
Açılış sahnesini önce bir konuşalım yani.
Evet, hadi konuşalım.
Hani onu konuşmadan şimdi geçmeyelim.
Hadi konuşalım açılış sahnesi.
Ayıp olacak çünkü. Yani şimdi bir kere bu filmi izledikten sonra bir süre vejetaryen ya da vegan olmamayı e, tartmamış bir kişi olabileceğini ben düşünmüyorum yani.
Ben düşünüyorum.
Yani gerçekten bir mezba böyle bu kadar açık, bu kadar bir de açmışlar o hastane ışıklarını bilerek. Yani bize bu kadar çiğ haliyle bir mezbayı böyle göstermek, yani bir hayvanın ölümünü yani böyle gözünün içine girip gözünün irisinde göstermek nedir ya?
Evet, nasıl bir detaydır o?
Ya delirdiniz mi siz ya?
<laughs> Muhteşem bir sinema ya.
Yemek yiyemiyorum yani gerçekten hani çok etkiledi beni.
Şeyde, oradaki paralel kurgular da çok hoş. Yani bir, bir yandan o dananın bacağını keserken bir hali var. Bir yandan işte bir insanın elini, bir insanın işte yüzünün bir parçasını, ayağının bir parçasını gösteriyor.
Hmm.
Yani zaten biraz önce dedin ya hani kusurlu olmak, kusursuz olmak. Hani biraz daha totalden bakınca filme, biraz daha makro bakınca şeyi hissediyorsun. Ee, zaten en büyük yanılgımız insan türü olarak bence kusursuz olduğumuzu düşünmek ya da üstün olduğumuzu düşünmek yani.
Hı Hı hı. Yani başka canlılardan.
O sebeple gelip başka bir canlıya zarar verebiliyorsun bu şekilde yani. Toplama kampı gibi bir şey onların gözünden baktığın zaman.
Totali, hayatlarının totali.
Totali.
Yani yumurtası da, tavuğu da, her şeyi yani.
Aynen öyle.
Hani sütü, süt. Yani bizim için yapılmayan bir şey yani. Kendi bebeği için ürettiği bir şey. Yani bizim mememizden çıkan sütü alıp bir başka bir canlıya yedirsinler bakalım.
Uzaylılar yapacak bunu biliyorsun.
Baka, bakalım ne oluyor yani, neye tepki veriyoruz, neyse. Ee, şimdi bu mezbaha sahnesi bir kere mükemmel bir açılış yani.
<laughs>
Bu e, tam bir Macar filmi <laughs>
Evet, çok grafik.
açılışı e, bir kere hani muhteşem ve e, o ortamda o birleşmenin, o aşkın başlıyor olması, e, yani he, hepsinin aslında kendi etlerinin içinde sıkışmış olması ve olayı etle açıyor olması. Yani kızın işinin et olması, adamın işinin et olması falan. Yani bunlar hani gerçekten son derece böyle <laughs> ya ne yapıyorsunuz bana ya gibi bir şey.
<laughs>
Beni en çok etkileyen sahne filmde patates püresi sahnesi.
Evet. Ben ben de onu diyecektim biliyor musun? Yani daha doğrusu lambadan başlayıp patates püresine kadar giden sahne.
Evet, yani şimdi kız kendine hiç daha önce dokunmadığı için, kimseyle de dokunmak istemediği için birinden etkileniyor ve ona dokunmayı etüt etmesi gerekiyor ve o yüzden de bir sürü şey deniyor. Yani bir oyuncakçıdan bir tane oyuncak alıyor.
Pe- Evet.
O oyuncakla kendine dokunuyor. Nasıl hissediyorum?
Orada peluşun gözünden görüyoruz kadını. Çok enteresan.
E, evet, kendine dokunuyor falan. İşte böyle bir sürü şeyler deniyor yani kızcağız. Ve en sonunda patates püresi yapıyor ve yani böyle onu böyle dokunarak hani acaba biriyle sevişmenin nasıl bir şey olabileceğini etüt ediyor. Vay arkadaş ki.
E çünkü adam patates püresini çok seviyor. Bir de o var.
Aa, hiç öyle düşünmemiştim.
Yemekhanede şey dedi ya ben en çok pa- işte patates...
Hiç onu okumadım biliyor musun?
O kadar çok detay var ki hangi birini okuyacağımı şaşırdım ben de zaten.
Ha, onu hiç okumadım ben öyle.
Çok detay var. Ee, adam ilk e, yemekhanede şey diyor yani ben patates püresi seviyorum diyor ve kadın da orada bozuyor.
Aa, wow. Ya onu...
Ee, kolay yemesi kolay olduğu için olabilir mi? Tek elim var diyor ya.
Ha. Aa, bak hiç patatesi oraya bağlamadım.
Ya aslında orada diyor ki ben seni kusurlu şey kusurlu seviyorum diyor.
Vay arkadaş. Bu patates e, püresi sahnesine pandemi geçen sene bu zamanlar pandemide çok taktım kafayı. Çünkü ben yalnız yaşıyorum.
Hı hı.
E, hayatımda da biri yoktu o zaman ve ilk böyle felaket kapandık ya hani ve evet, felaket kapandığımız o dönem tabii şöyle bir şey oldu.
Evet, hep böyle üç eldiven falan.
Hiç kimseye dokunmuyorum. Kedim yok, köpeğim yok, çocuğum yok. Yalnız yaşıyorum, sevgilim yok. Ve öyle bir duruma geldim ki yani sıcak ve yaşayan <laughs> hiçbir şeye Dokunmadığım <laughs> bir üç ay geçirdim ve böyle oldum. Abi şöyle bir kedi mi alsam ben? Kedi de pek sevmiyorum ama yani köpeğimi bir şey almam lazım. Yani sıcak bir şey abi, bir, bunun bir ihtiyaç olduğunu bilmiyormuşum. Yani günün içinde ne kadar çok dokunduğumu, yani birinin koluna, birinin ya da arkadaşıma sarıldım.
Hı hı. Aynen.
İlla hani e, intim bir ilişki olması gerekmiyor. Yani birbirimize sarılıyoruz.
E tabii canım, bir dostuna sarılmayı özlüyor insan yani.
Evet, yani bir yere gittiğinizde böyle böyle birbirimizi öpüyorduk yani, hani hatırlayalım yani bunu.
Evet.
Böyle bir şey vardı hayatımızda.
Ben o kadar artık alıştım ki mesela bazen dizilerde bir şey, yani eski çekilmiş dizilerde, filmlerde bir şey izliyorum, diyorum ne yapıyorsunuz, virüs var falan diyorum yani.
Evet. Tabii böyle oluyorsun. Aa, öpüyorsunuz birbirinizi falan. Evet, yani o o, o dokunma, e, yani ne kadar çok dokunduğumu gün içinde insanlara fark ettim ve hiç dokunamadığımı ve bunun ne kadar süreceğini de bilmediğimiz için.
Pardon.
Acaba yani bu böyle yıllarca sürer mi ya falan oldum yani. Yıllarca ben, yıllarca ben bu patates püre, yani bu patates püresi sahnesi beni çok etkilemişti.
Yıllarca patates püresine mi dokunmak zorunda?
Aa, böyle sıcak, ılık bir şeye dokunmak falan, hani böyle bir yere mi geleceğiz acaba falan gibi bağlamıştım kafamda birbirine.
Ya şarkı? Şarkı yani, şarkı yani, şarkı ne yok?
Forgive me, here I cannot stay. He cut out my tongue, there is nothing to say. <laughs>
<laughs> Alkışlayın.
Mit csinál álmában?
O şarkı başlıyor. Tam o söylediğin işte kendiyle, yani şarkıyla birlikte aslında ilk defa kendiyle bağ kuruyor. Ve neye nasıl dokunacağını bilmiyor, nasıl pratik yapacağını bilemiyor konuyla alakalı. İlk şarkı başlıyor ve bir lambaya gidiyor.
Hmm.
Böyle uzun uzun. Ben diyorum ya niye bu kadar buna böyle bir, e, bir giriş yapıldı, bu kadar e, fokuslanıldı derken o kadar güzel tamamladı ki onu.
Niye, niye lamba?
E, lambaya yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Kıpkırmızı bir lamba. Yani tam şey, sen gençsin ve hayatını yaşayacaksın artık. Yani bir şekilde hayatla bağını kurdun, kökleniyorsun diyor. Ardından pat diye bir domates turşusu görüyoruz. Adamın kafamızın içinden alamadığı.
<laughs> Evet, tamam. <laughs> Unutmuştum bu filmin burasını, doğru, evet.
<laughs> Aynen, domates turşusu görüyoruz. Bir türlü al bir türlü lambadan niye buraya kesti diye düşünüyorum.
Alamıyor.
Bir türlü alamıyor.
Evet.
Ardından salamı alıp düşürüyor. Kirleniyor, onu temizlemeye çalışıyor.
Bir yemekten vazgeçtiği sahne değil mi? Ee, diyor, ye- yemiyor yani.
Ee, aynen öyle. Salamı alıyor. Kız capcanlı bir lamba gibi hani kıpkırmızı bir yerden hayata başlayacakken adam <laughs> domates turşusunu alıp yere düşen yemek, yani yemek ve aşk arasındaki o bağı inan, ya bir kocaman bir hikaye var burada yani. Adam yaşlı, kendini eksik hissediyor.
Evet.
Kadın orada hayata yeni başlıyor. Birbiriyle yan yana görüyorsun yani. Muhteşem bir montajı var bence filmin.
Ha bir dakika, intiharı konuşalım.
Ha evet, aynen.
<laughs> O nedir ya?
Of. Of.
<laughs> Ya böyle bir telefon konuşması olabilir mi ya?
Ne kadar robotik bir şey yani ve
Ya ve o anda mı ya arıyor adam ve kız böyle hani ayakları falan var, hatırlıyor musun yani?
evet.
Ayakları böyle kanlar içinde ve adama yani bütün duygusu adamda yani böyle kadının. Ya inanılmaz bir şey yani. O anda o anda adamını kurtardı.
Evet ama bir şey değil mi? Eğer son anda seni seviyorum, sen söylüyorum demeseydi.
Gene kapatıyorlardı telefonu.
Evet. Demek ki bir insanın içinden gelen duyguyu <laughs> söylemesi gerekiyor bazı noktalarda.
Ya yüzde yüz ya.
Tam bir turning point oldu orada yani. Çok enteresan.
Tabii.
Şey de çok ilginç. Ee, ya o kadar kusursuz bir şekilde karakteri yaratmış ki yani ben çok seviyorum böyle enteresan, e, hiç kimseye benzemeyen karakter. Yani kadın mükemmel. Yani en hayran olduğum şey bu filmde bence kadının karakteri yani.
Ya çok çok iyi cast, çok iyi cast, çok iyi bir cast yani.
O asosyalliği.
Çok iyi oynamış.
Nézze. Nem kell sok. Na.
Hastaneye gitmeden işte bantlarla kolunu falan kesiyor.
Kara komedi.
Kanı siliyor, kanı siliyor yani. <laughs> Kara komedi.
Ruh hastası yani gerçekten. Ya bir de şey diyor ya, benim biraz işim var, e, çok acele edeceğim ama yapmam yapmam gereken bir şey var ama yine de acele edeceğim.
Biraz önce intihar ettim de.
Yani gel, çok acele geliyorum ama yani <laughs> kendimi de öldürdüm.
Çok istiyor. Çok aşık yani. <laughs> Aşırı aşık.
<laughs> Ne yapacağım bunu şimdi? Böyle çok güzel yapmışlar. Böyle kanlar fışkırıyor, kız bunu böyle sarıyor. <laughs> Ruh hastası.
Abi nasıl bir, bir dakika önce ölürken bir dakika sonra koşarak sevgilisine gitmesi nasıl bir şey ya, zıtlıktır.
Evet.
Magát.
Ezt nem hiszem el.
Hiçbir şey konuşmadıkları, yemekhanede karşı karşıya geldikleri bir an var.
Ha. Ha, evet, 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 evet.
Susuyorlar ve değil mi?
Çünkü bir gece önce geyikler birleşti. O yüzden böyle birbirlerine yani post post sex morning, <laughs> şey the morning after.
Aynen. Bakıyor. Çok güzeldi diyor. <laughs>
<laughs> Pişman mısın?
Buzlukta ne yapıyordu o?
Neydi o?
Bir e, bakkala gidiyor kadın. E, ilişki kurmaya çalıştığı dönemlerde sanırım biraz günlük hayatıyla ilgili.
İşte etlere bakıyordu.
Etlere bakıyordu değil mi?
Eti çözdürüp acaba et mi? Yani etle mi bir dokunma? <laughs>
Film bence çok komik yani bir yandan. <laughs> Ben çok güldüm.
Kara komedisi çok bence de.
Aynen.
Bence de bir komedisi var yani.
Kar evet.
Kendi kendiyle dalga geçiyor film.
Jó napot!
Jó napot! Nagyon szépnek látom magát. Én nagyon szépnek látom magát.
Mesela Legolar bir araya geliyor, işte tuzluklarla konuşuyor.
Hmm.
O sahneleri çok seviyorum. İç sesini de söylüyor. Kendi iç sesini ve adamın tahmin ettiği iç sesini de söylüyor tuzluklarla.
Hmm, evet. Evet.
Şimdi yaşlı olduğunu düşünecek, şimdi öyle olduğunu düşünecek. Hmm, biraz daha basit bir konuyla girelim.
Doğru. Yani aslında onun duygusunu anlıyorum ben diyor yani.
Evet.
Adamı anlıyor ama şey yapamıyor, söyleyemiyor yani. Filmin benim beğenmediğim tek bir tane sahnesi var. O da finalindeki domates kesme sahnesi. Ee, bu iki ruhun bir araya geldikten sonra e, mutlu bir şekilde kahvaltı ettiklerini görmek ve e, birinin domatesi kesemediği için öbürünün e, onun kusurunu tamamladığını ve domatesi onun kestiğini görmek benim biraz içimi...
Azıcık cheesy.
Yapma. Hani <laughs> yapma. Bunu yapma. Sen total değilsin. Olamazsın.
<laughs>
Neden ya? Double ending yani onlar yatakta ya da sabah gözlerini açtıklarında bitsin yani.
Evet.
Sabah yatakta gözlerini açsınlar ve dün gece ne rüya gördün? Hiçbir şey görmedim. Tak kestik. Ya da ikisinin de rüyasını görelim. Yok hiçbir şey. Yani rüyası, rüyaya göster. Artık rüya bitti, onu anlayalım, bitsin.
Aynen.
Yani uyurlarken bitsin.
O o yeterdi. Aynen. O yokluk yeter.
Uykuda ölsün bu film ya.
Evet, bence de.
Yani kahvaltı masası yok ya.
Çünkü rüya daha güzel. Evet, birazcık klişe olmuş diyorsun.
Bir hayal kırıklığına uğratıyor beni ama filmi çok sevdiğim için görmezden geliyorum.
Çok özür diliyoruz yani. Ben bilseydim arardım kendisini ama.
Beni sinirlendirmeyin.
Hayır.
<laughs> Bunu görmüyor musunuz? Yapımcınız var. E, yönetmeniniz var. Bütün dizilerde de oluyor bu yani. Görmüyor musunuz şunu ya filan diyorum. Sonra diyorum ki Ece haddini bil ya. Sen kimsin yani? Böyle istemişler, böyle yapmışlar diyorum. Ve tak bütün eleştirilerde benim dediğim şey çıkıyor. Artık bunu kabul edin.
Çekmeden önce. Evet.
Bana bir gönderin.
<laughs>
Tek bir şarkıyla da işi çözmüş olması. Yani böyle onu seçip değil mi?
Evet.
Ee, bir tane şarkım olacak benim, o da bu demiş olması çok cool bence.
Senin hayatında seni tetikleyen bir şarkı olsa Turning Point.
Yani çok var ya. Şimdi ben bir anda...
Bu filmin özelini düşün. Bu şarkı dışında.
Ee, yani mesela son zamanlarda Lovers Are Strangers diye bir şarkı var. Özetle şey diyor. E, birbirini seven insanlar hani birbirlerine karşı e, son derece sadıklar ama aslında kalplerinden geçen şeyleri başkalarına anlatıyorlar. Yani aşıklar aslında birbirlerine çok yabancılar ve gerçekten doğru. Yani benim evli arkadaşlarım kocasına söyleyemediği şeyleri bana söylüyor. Yani adamın haberi yok onlardan. Ve eminim tam tersi de geçerli.
Aynen.
Çünkü o ilişkiyi bozmamak için buraya söyleyemiyorsun ki. Başkalarına anlatıyorsun. Ben ona ne diyeyim, nasıl yapayım bilmem ne. Arkadaşına, psikoloğuna bilmem.
Yabancıyız birbirimize yani. Sevgili dediğin şey aslında bir e, böyle müessese yürütmek gibi bir şey. Tamamen birbirine dürüst olan bir ilişki mutlaka vardır. Ama onun için çok iki tarafında çok ciddi bir çıta aşması lazım yani. Hani birbirine olduğu gibi bütün duygusuyla, bütün en, e, entel yapısıyla, bütün yapısıyla kabul etmesi ve e, böyle bir bakış açısında bir böyle bir durumda olması lazım hayatta yani.
İnsan kendini bu kadar yapamazken çok zor bir şey.
Hayır. Kendine dahi bunu yapamazken, evet.
Kamil insan olmak herhalde.
Aynen, imkansız yani. O yüzden o şarkı şimdi durup dururken aklıma geldi. O şarkı beni çok etkiliyor bugünlerde. Hakikaten ne kadar doğru yani. Ee, karı kocalar, ilişkiler, sevgililer birbirlerine doğruyu söylemiyorlar ki. Genelde yalanla yürüyor ilişkiler.
Çok üzücü ya. Ne riyakar bir dünya. <laughs>
Evet. Yani beni sen benim ihtiyaçlarımı karşıla, ben senin ihtiyaçlarını karşılayayım ama e, bu düzeni sürdürebilmek için çok da dürüst olmayalım.
Evet, güvenli alandan çıkmayalım.
Hı. Çünkü sen benim gerçek düşüncelerimi bilirsen benim ihtiyaçlarımı karşılamayı bırakırsın. O yüzden sana o kadarını vermem lazım. Çok zor.
Acaba kendi gerçek düşüncelerimizi sevsek bununla ilgili bir çekincemiz olmaz mı?
Bilmiyorum yani karşındakiyle kurduğun o şey temasa bağlı yani. Genelde yalan üstüne kuruluyor. Ee, ve yani onu tamamen bütün paydalarından söküp en böyle koruna, kalbine inebilir misin gerçekten bilmiyorum yani. Hem söyleyeceğin sözün hem karşı taraftan gelen sözü karşılama biçiminin.
Aslında biz bizi değil de karşı tarafın bizi idealize ettiği şeklini bozmaktan korkuyoruz gibi geliyor bana.
O da olabilir.
Çünkü yani
Yani kendini bir biçimde göstermişsindir ama değilsindir aslında filan yani hani.
evet canım, öyle ilk zamanlar böyle artist ve cool. <laughs>
Yani o artık yani mesela ne bileyim yirmi yirmi beş yaşlarında ben artık yapmıyorum mesela.
Yapma.
Yani benim hiç eyvallahım yok çünkü. Kalmadı ki eyvallahım. Yani ne, neye olsun ki? kırk yaşındayım ben. Ee, on yedi yaşından beri yalnız yaşıyorum. E ne yapayım? Ben her şeyim var benim zaten. Yani bir insan benim hayatıma sadece hayatımı güzelleştirmek için gelebilir. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ki.
Şahane, bayılıyorum öyle güçlü insanlara.
Yani yani ne yapayım zaten? Yani dolayısıyla hani e, e, dürüst olalım da yani daha ne?
Evet, yan yana yürüyeceksek yürüyelim ya. Yani.
Yani daha da baş uğraşamam yani hani öyle onu öyle göster de elimde tutmak için bir şey.
Çok haklısın.
Ay hadi canım hadi. Hadi ne olur. Oh kahvemi yaparım otururum oluyorum. Gerçekten öyle.
Evet. Ece, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım bir gün çalışırız.
Ben e, kuruyorum kafamda bir şeyler zaten.
Öyle bakalım.
<laughs> Ece Dizdar'la bu filmi izlemek şahane bir deneyimdi. Filmi izlemediyseniz koşa koşa gidip izleyin. İzlediyseniz de bambaşka gözlerle bir daha izleyin.